Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Sizin en hayırlınız, ahlakı en güzel olanınızdır. Güçlü olan, insanları yenebilen değil, öfkesine hakim olandır. Sadaka malı eksiltmez. Affedenin Allah şerefini arttırır. Dünyada garip bir yolcu gibi ol. İki günü birbirine eşit olan zarardadır. Hiçbir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir miras bırakamaz. Müslüman, diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Zalim de olsan, mazlum da olsan kardeşine yardım et. Kıyamet kopuyor olsa bile elindeki fidanı dik. Allah sizin suretlerinize değil, kalplerinize bakar. İman, sabır ve hoşgörüdür. Bir iyiliğe vesile olan, o iyiliği yapan gibidir. Kendin için istediğini başkaları için de iste. Kalbin doğruysa bedenin de doğru olur. Dilini tutan kurtuluşa ermiştir. İnsanların en büyüğü tevazusuyla büyüyendir. Tebessüm etmek sadakadır.
İlim, kadın erkek her Müslümana farzdır. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Sana kötülük edene sen iyilikle davran. Zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur. İyilik güzellik doğurur. Kötülük kötülük. İman ile kibir bir kalpte birleşmez. En üstün cihat, zalim sultana karşı söylenen hak sözdür. İnsanlara karşı öyle davran ki, öldüğünde ağlasınlar, yaşarken sevsinler. Allah işini güzel yapanı sever. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Haklı olsa bile tartışmayı terk eden kimseye cennetin ortasında bir köşk verilecektir. Sizin en hayırlınız eşine en iyi davranandır. Kıyamet günü en ağır basan şey güzel ahlaktır. Kul kardeşine yardım ettikçe Allah da ona yardım eder. Gıybet, kardeşinin hoşlanmayacağı şeyi arkasından söylemendir. Mümin bir delikten iki defa sokulmaz. Aç insanı doyurmak, susuz olanı suya kavuşturmak sadakadır. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır.
Gerçek zenginlik, nefsin kanaatkârlığıdır. İnsanlara kolaylık gösterin, zorluk çıkartmayın. İnsanlara sevgiyle yaklaşın, nefretle değil. Sana gelmeyene sen git. Seni sevmeyeni sen sev. Allah sabredenlerle beraberdir. Günah işlemeye niyet edip vazgeçen kimse sevap kazanır. Kendisine güvenilen kişi olun. Çünkü güven imandandır. Kalbinde kibir olan cennete giremez. En hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Bir kimse başkasını ayıplarsa aynısını yapmadan ölmez. Sükût hikmettir. Konuşmaktan çok susmak kurtarır. Dostluk müminin ruhundandır. Fitne uykudadır. Onu uyandıran lanetlenmiştir. Allah sizi dünyada yükseltmezse ahirette yüceltir. İnsan ne ekerse onu biçer. Zorlukla beraber kolaylık vardır. İman yetmiş küsur şubedir. En üstünü La ilahe illallah demek, en altı yoldan eziyeti kaldırmaktır.
Kardeşini küçük görmen bile kötülük olarak yeter. Sana kötü davrananı affet ki affedilesin. Kimin ameli onu yüceltmezse soyu onu kurtaramaz.